Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasma videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomu izlemediyseniz kanalıma gidip o videomu da izleyebilirsiniz. Dur bakayım, haritamı ben zaten ayarladım. Bir tane kelime Edgar olsun. Arkadaşlar şimdi kupa kasacağız. Bu hesabı yedi bin kupaya kasıyorum. altı bin altı. Bu yan hesabım arkadaşlar. Asıl hesabım kaç kupa? on altı bin beş yüz. Bak biraz burada takılıyoruz. Kişiler azalıyor. Edgar herkes olduğu için siz de bu taktiği yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bekliyoruz. Onlar benim ultim dolunca birini atlayacağım. Bunlar birbirlerini yesinler. Hadi şu Penny'yi bir öldürsek. Aa, El Primo falan çıktı oradan. Arkadaşlar Penny'yi buradan tıkır tıkır alıyoruz. Bull kalıyor orada. Bull'un şimdi üstüne ulti atacağım. Kanka beleşe ikinci oldun lan. Dua et bak yine. Adama bak, hiçbir şey yapmadı. Birinci oldu. Ay pardon, ikinci oldu. Birinci biz aldık. Zaten maç kazandı göremiyormuş. Hasar verdi. Durmadan devam edelim. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım kim geldi dibime. Ah, Dynamike iyi ki benim dibime gelmedi. Ondan çok korkuyorum. Aa, Rosa. Rosa'dan da korktum bak, bir an benim üstüme gelir diye. Benim olmasını bekliyorum. Birbirlerini öldürecekler. Bak korkuyorum. sekiz bite bak. Şimdi ama ben o sekiz bitin içinden geçeceğim. Şunu öldürebiliyorum. Heh. Arkadaşlar sekiz bite gidiyorum. Direkt El Primo'ya gidemediğim için şöyle ortaya gidiyor. Bekle kanka, senden ulti dolduruyordum. Gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Bakın bunu da aldım El Primo'yu. Bak kasma taktiği işte bunlar arkadaşlar. Bu harita bir daha zor gelir. Siz de hemen kupa kasabilirsiniz. Oo, bura açıldı. Bunu en son açacağım videonun sonunda. on on daha yirmi kupa güzel. Bu hesabı yedi bin kupa yapınca mega kutuyu sizlerle beraber açacağım.
İlk defa buradayım. Kimse yanıma gelemiyor. Arkadaşlar bura şans işi. İlk defa geliyor. Bu harita bir kere daha geldiydi. Orada da biraz oynadıydım. Ama buraya hiç gelmediydi bana. Altı. Bir iki kişi kalınca hadi be gaz senin Allah belanı versin. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, öldüm. Sıkıntıymış ya. Unuttum oranın gaz olduğunu. Gazı unuttum ya. altı üç aldık. Önemli değil. Arkadaşlar bir yıl önce bir video attıydım. Onda yani as asıl hesabım bin dört yüz, bin üç yüz, bin iki yüz mü, bin üç yüz mü öyle bir şeydi kupası. Lan yazık dedim. Bir baktım o videoyu, bir hatırladım, izledim. Oğlum ben ne kadar botmuşum dedim. Hiç haberim yok. Arkadaşlar bu videoda full Edgar kasacağım. Abo bir video daha çekersem onda Dynamike de kasabilirim ha, ihtimal veriyorum. Çık Ahmet ya buradan. Kankalarım geri görüşürüz, ben buraya girdim. <gasps> El Primo'dan korkuyorum, bir de Brock'tan. İkisini de bir öldürsem. <gasps> Allah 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 Allah. Gel lan buraya, hop uçarım üstüne, geberirsin. Arkadaşlar easy win. Tabii ki de kolay win'di. Edgar'ımız altı rütbe oldu. Güzel. yüz tane de jeton katlayıcı. Oo seksen sekiz, yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş altı birden. Ama açamıyoruz Brawl Pass'i. dört yüz yirmi sekizde kaldı. Oradaki Mega'yı videoda sizlerle beraber açacağım. Bir de yedi bin kupadakini açacağım. Hızlı hızlı hızlı. Çeki arkadaş olalım diyeceğim. Gerek yok. Ya siz birbirinizi öldürün. Ya. Ben şuraya geçeyim de sıkmasınlar. O Poco ölür ya bot. Aha niye öldürdü Poco? Lan yükler orada kaldı. Benim önümü açtı. Şimdi ben bu koltuğun için geleceğim. Jackie kardeş sana kalmış ha bu da. Gel. Gel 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 gel. Aldım. Hiçbir şey yapmıyorsun yani arkadaşlar. Sizde de Edgar vardır büyük ihtimal, herkese beleş verdi. Almadıysanız alabilirsiniz diyeceğim de kalmış mıdır bilmiyorum. Günü bitmiş olabilir. İki tane Brawl Pass Mega'ya iki tane kaldı. Büyük ihtimal bu, bu bölümde yapamam da diğer videoda yapabilirim belki, bilmiyorum.
Ya Tik gelmez, sıkıntı yakına ya. İçimizden geçer. Öldürün şu Tik'i. Heh. Arkadaşlar internet kastı. Özür dilerim internet için. Aha, Emre yol açtılar çıkması için. Şu mister P'den de korkmuyor değilim ya. Ölmedim lan. Lan nasıl? Arkadaşlar internet yüzünden öldüm ya. kırk jeton İnternet altı bin altı yüz altmış beş kupayız. Güzel. Kupamızı kasalım biz yine devam edelim. Yanıma Barley gelmez çok sıkıntı. Hemen onu uçacağım ultimde oldu. Kaçmam da lazım. Bak bana sıkarsa diyor korkuyorum. Allah'tan bana sıkmıyor. Poco, Poco ölmüştür orada. Barley ulti falan attı ya oraya. Bak dedim ben. Alley bana adama bak. Lan seni öldürme. Aha. Lan iyi ki atmıyor dedik lan. İyi ki lan. Barley oğlum sen kaşındın lan. Adama bak lan, birinci oldu. At at sen daha sık. Geber. Tikin kafası kalmış yerde. <laughs> Çıkamıyor. on kupada buradan aldık. Edgar'ın görevi biraz az kalmış. Onu bu videoda bitirelim ya. Ne yapalım, bitirmeye çalışacağız. Ya hayır ya, buraya geldi ya. Gaz gelene kadar mecbur bekleyeceğim. Hemen birbirinizi öldürün de. Mecbur atladım mı ortaya gitmek zorundayım. Buradan oraya atlam, ortada duracağım yer yok şu an durduğum gibi. Mecbur atlamak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bunlar beni bot sanacak, altı bir rütbe falan ya. Ama benim asıl hesabım tabii ki de on altı bin beş yüz kupa. Geliyorum. Ortada kim var? Öldü. Aha Tik. Tik kaçma ya. Şimdi niye kaçıyorsun kanka? Ha Barley. Gel lan sen. Lan adama bak. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim lan. İnat değil mi? Ölmeyeceğim.
Üç kişi kaldık. İki tik. <gasps> Ah, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ya. Tiklerin arasında kaldım ya adamlar. Hasar da veremiyorum ya. Edgar, Edgar. Arkadaşlar altı bin yedi yüz kupa oldu mu bırakacağım. altı bin yedi yüz kupaya geldim mi videoyu bitireceğim. Tik'ten korkuyorum. Tik'ten, Dynamite'den, Tik'ten korkuyorum ya. Aa, Tik A F K, onu uçacağım direkt. Ultim bir dolsun. Colette'e de uçabilirim belki. Böyle bekleyeceğiz, ne yapalım. Ama Edgar da hile gibi karakter olmuş ya. Colette'e bak hele, yandan yandan vuruyor. Ortada kim var? Cin. Tike mi uçayım Edgar'a? Sana uçacağım lan. İçimden öyle geldi. Tik, tik yürü git ya. Buradan Poco'ya uçacağım. Oradan da. Lan bana deniyor. Poco adisine bak hele lan. Ölmeyeceğim lan oğlum. Tikler iyi oynuyor ya. Altı kupa aldık herhalde. Yediymiş. Kaç kupamız kaldı? on kupa. Hadi bakayım birincilik geliyor mu? Hadi. Çok Tik ve Dynamite gelirse kaybederim ya. Tik ve Dynamite yargı dağıtıyor. Ya bak. Ya Dynamite git ya. Öf, içine ettin ama ya. Muhabbetin içine ettin ama Dynamite ya. Sana uçmazsam neyim lan? Lan! Ya arkadaşlar bu da ayıptır ama ya. Ayıptır, günahtır ya.
I could do this if I wanted to.
Son maçımız olsun burada arkadaşlar. Sonra videoyu bitiririm. Hadi bakayım. Ya hayır. Hayır, bale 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 bale. Allah senin bildiği gibi ya. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.